Ama ben sizi görüyorum. Lütfen rica ediyorum şuraya. Evet arkadaşlar. Gönlünden geçen başka ağalarımız, ağa adaylarımız lütfen. Şurayı boşaltır mısınız arkadaşlar? Güneşli de bırakmayın lütfen. Eşref Bey. Bakın. Ben teşekkür ediyorum. Yok mu alkış ya? Hiç yok ne? Ya hanımlardan isteyeceğim bu alkışı. Başka olacağı yok ha. Tövbe olsun hanımlardan isteyeceğim. Vurmazsınız, almazsınız, alkışlamazsınız Allah aşkına ya. Lütfen rica ediyorum ben. Ya bir alkışı da mı hak etmiyorlar ya? Bu kadar. Evet. Eşref Kınataş'ı da bir milyardan. Evet. İsmail amcam da bir yüz. Teşekkür ediyorum. Yok mu alkış? İsmail Tepedam'da bir yüzde. Yok mu? Yok mu? Evet beyler. Teşekkür ederim. Evet, İsmail Tepedam'da bir yüz. Yok mu? Yani sade buradakiler aday değildir. Oralardan da aday olabilirsiniz. Yani ben buradayım diye ağalık yok diye falan yok. Parayı en fazla kim verirse ağalığı ona vereceğiz. Öyle yok. Evet. Yok mu? Yok mu? İsmail Tepedam'da bir yüzde. Onuncu keşkek ağalığımız. Belki arkadaşlar diyeceksiniz ki ya bizim on beşinci kırk yedimiz diye onuncu keşkek ağamız diye falan da bu da aklınızdan geçebilir. Biliyorsunuz ilk, ilk pikniklerimizde pilav yapılıyordu, et yapılıyordu. Keşkek işi daha sonra çıktı. Ondan dolayı yani onuncu keşkek ağalığımız on beşinci pikniğimiz olsa dahi onuncu keşkek ağalığımız bu. Dolayısıyla onuncu keşkek ağalığımız bir milyar yüz lirayla İsmail Tepedam'da var mı? Yok mu? Evet. Evet, teklif bekliyorum. iki yüzde bir alkış. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, her Kutluca'nın böyle duyarlı olması lazım. Evet, Umut Gülüş, Güneş'te bir iki yüzde. Aslında genç delikanlıda da ben Umut'un üzerine yani saçları kırıldı diye babamı yani saygısızlık olmasın diye şey yapayım dedim. Ben teşekkür ediyorum bu genç kardeşime. Sağ olasın. Evet, Umut Güneş'te bir iki yüzde. Umut Bey sizi de şöyle alalım be. Yakışır be, yakışır be, lütfen be, rica ediyorum be.
Zaten o gönüllerin ağası. O gönüllerin ağası. Evet. Umut Güleş'te bir iki yüzde. Var mı? Yok mu? Eller görmek istiyorum. Yok mu? Teşekkür ediyorum. Evet. Bir genç kardeşim Mehmet Duvarbaşı da bir üç yüz. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Böyle gençlerimiz olduğu müddetçe evvel Allah'ın izniyle yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Değerli Kutlucalılar, anons ediyorum. Lütfedip buraya bile gelmiyorsunuz. Yani Kutluca şurada elli kişi mi? Hepiniz oralarda siniyorsunuz. Yemek saati desen yemek saati değil. Namaz saati desen namaz saati değil. Bilemiyorum ama burada Yakup ben Hamza kardeşime, genç yakışıklı delikanlımıza hızlı bir alkış istiyorum. Ben Hamza olarak gördüm. Çok çok teşekkür ediyorum ama Umut o veciz, saygıdeğer görüşlerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Babalarını, babasını ezmiyor. Diyor ki ben teklif vereyim ama diyor babamın adını söyle diyor. Görüyor musunuz? Evet, bir dört yüzde Umut Güleş'te. Mehmet Duvarbaşı'da bir beş yüz. Teşekkür ediyorum. Bir beş yüz ellide Umut Güleş'te. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar. Bakın işte yarış böyle olur. Bak görüyorsunuz değil mi? İki genç kardeşim yarışıyor ha. İkisi de birbirinden yakışıklı. Çok çok teşekkür Gelmişler, değerli misafirler hoş geldiniz. Evet, bin yedi yüzde Ümit Güleş'te devam ediyoruz. Var mı? Var mı?
Ver. Getir gazı doldur.
onuncu keşkek ağalığımız. Değerli kutlucalar, kıymetli misafirler. Şu anda Ümit Güleş'te bir yedi yüze devam etmektedir.
Ha, onları.
Evet. Sağ ol yeğenim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Enişte gözümün içine bakıyorsun. Bak görüyorsun değil mi? Evet, değerli kutlucalar, bir sekiz yüz elli ile Umut Güleş'te onuncu keşkek ağalığımız devam ediyor.
Evet. Yok mu? Ümit Güneş'te iki milyar. Teşekkür ediyorum. İki genç kardeşime de teşekkür ediyorum. Evet. Yeni ağamız Sayın Ümit Güneş. Teşekkür ediyorum. Kuvvetli bir alkış istiyorum. Sizleri şöyle alayım Sayın ağam. Bununla beraber lütfen. Sayın ağam hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben bu iki genç kardeşime çok teşekkür ediyorum. Özellikle Mehmet Duvarbaşı kardeşime de teşekkür ediyorum. Lütfen sizi de bir görelim. Bak bu kardeşimiz hakikaten yarışa girdi. İki genç, ikisi de daha yirmi iki yirmi üç yaşlarında su gibi delikanlı tabir caizse. Çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ben yeni ağamızı keşkeğin başına davet ediyorum.
Parasını bıraktı.
Önce misafirlere ikramımızı yaparsanız baklava geçer.
Tabii tabii tabii. Açıldı tamam.
Ben geleyim alayım geleyim ya.
Ha al gel Abbas'ı da getir.
Ha bu taraftan yandan abi.
Abi meyve verdik ya. Abi siz var ya atı götünden gelmiyorsunuz. Abi meyve şu taraftan devam et. Hadi abi hadi hadi.
Mahmut Usta, al hemen karıştır. Şunu, şu, şununla karıştıracağız. Mahmut dur bununla bununla bununla.
Çocuklar şu üst taraftan çıkın, bozutmayın bak. Usta, çekilin, çekilin, çekilin. Hadi şuradan çekilin.
Tamam abi bir dakika.
Orada tamam. Her şey var.
İkişer ikişer.